ruh canımla tebrik ederim ki çabuk yaramızı tedavi ediniz. Ben de bu gece şifadan tam ferahlandım. Zaten Medrrese't-üz Zehra tevessü edip hakiki ihlas ve tam fedakarane terki enaniyet, bak e, tevessü edip Medrrese't-üz Zehra neydi? E, milletler arasında Arap'tır, Türk'tür, Kürt'tür. Medrrese't-üz Zehra var ya, o bütünlüğe getirecekti toplumu. Toplumun beyin takımını. <clears throat> Hani sohbet edeni böyle bizim gibi ders anlatan Kürtlerden, Türklerden, Araplardan öyle bir yerdi Van'da. Ee, ne yapacak? Bu toplumun baş ağrısı, kalp hastalığına şifa olacaktı bu, bu üniversite. Ama bu tevessü ediyor cemaatta. Kürttür, Kürttür, Alevidir, Laz'dır, Çerkez'dir. Her milletten cemaatta insan var. Onlar da gidip memleketlerini anlatıyor. Ama tevessü edip böylelikle cemaat içinde hakiki ihlas ve tam fedakarane, bak hakiki ihlas, tam fedakarane terki enaniyeti ve tevazu-ü tammı daire-i nurda aşılıyor, neşediyorlar. Elhamdülillah. Bak ne? Hakiki ihlası, tam fedakarane terk enaniyeti ve tevazu-ü tammı daire-i nurda aşılıyorlar, neşederler. Elbette gayet cüzi ve muvakkat hassasiyet ve titizlik ve nazlanmak o kuvvetli dersini ve uhuvvet alakasını bozamaz. Bak bir de okuyayım şurayı. Elbette gayet cüzi ve muvakkat, geçici hassasiyet. Hassasım abi ben. E kardeşim onun da bir vakti olacak da derece de hassastır. Sıcak olduğu zaman çıkıyor, sonra iniyor, dibe iniyor. Tamam, ateşten dediği zaman çık canım, civa ol. Ama soğuk olunca da in aşağıya. Her zaman yukarıdaysan termometre, hava soğuk olduğu halde termometre sıcak gösteriyorsa kusura bakma, huyun bozuk. Huy huluktan geliyor. Ne diyor biliyor musun? O namaz kılanlara yazıklar olsun. Allah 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 diyor. Feveylül lil musallin. Demiyor mu? Diyor. Feveylül lil musalli. Veya hadis-i şerifte kişinin namazı sizi aldatmasın diyor. Evlenirken altı tane küfüve bakın. Ustad diyor küfüv olmalı lemalarda. Ben onu araştırdım da küfüv neymiş diye. Evlenecekler dikkat etsin diye iki tane ders var sitede. Aynı böyle geçiyor evlenecek. Bir tanesi ne biliyor musun? on altı altıda. Din. Evlenirken dikkat edeceğim. Birincisi din. İkincisi soy. Üçüncüsü sanat. Sanat ben yaptığı iş zannediyordum. Meğer kendini yönetme becerisi.
Kendini idare etme yani ahlak. <clears throat> Yani ahlaksız derken huysuz yani geçimsiz. Namaz kılsa ne olur yani? Bağnaz, geçimsiz, sabun gibi tuttuğun zaman lap diye atlar. Yani bir kaidesi kuydusu yok yani. Bun, yani namaz kılıyorsa kendisiyle. Benimle, benimle alakası yok ki. Beni kırıp döküyor, cemaati dağıtıyor, cemaati sıkıntıya sokuyor. Ailesini zor durumda kalıyor, çoluk çocuk ondan kaçışıyor, köşe bucak arıyor, divan altına mı gireceğim? Eyvah babam geldi, tamam çünkü böyle bir şeylik mi olur kardeş? Feveylül lil musallin. Abi ya hepsi haksız, hepsi haksız, hanım haksız, çocuk da mı haksız? Ya masum kalp. Böyle bir şey mi olur ya? Ben keşke yanlış olsam. Keşke levminizi, ya atıyor kafanı, keşke atsaydım. Keşke ben bu konuda tutarsız konuşsam. Keşke yanlış konuşsam. Keşke yalan konuşsam. Böyle olmasaydı da, böyle olmamış olsaydı da ben uyduruyorum olsa. Maalesef ama. Bak elbette gayet cüzi. Küçük ya kardeşim, şahs hukuk ya, alem İslam kan alıyor ya. Sen ne yapıyorsun? Neyin peşindesin kardeşim sen? Alem İslam kan ağlıyor uhuvvetsizlikten. Müslümana bir gavur hücum ederken Müslüman yardım ediyor kafire. Yardım et diyor Müslümana. Müslümana zulmediyor gavur. O başka bir Müslümanı aldatmış, kafirin Müslümana zarar vermesini destekliyor. Bu kadar ahmaklık mı olur? Ya namaz kılsa ne olur bunun ya? Feveylün lil musallin. E kardeşim olmaz ki ya. E cem, bunu uygulayayım cemaate. Ben uygulamayı çok severim. E bana kızdın kardeşim. E cemaate ne huzursuzluk veriyorsun ya? Niye umum hukuk'a tecavüz ediyorsun? Burada bir sıcak ahenk olması lazım. Adam oraya geldiği zaman rahatlaması lazım. Of be demesi lazım. Buraya sıkıntı, stres, çay faslına yani dersten sonra çayda yani o onun halini pış pış pış, o pış pış. Ya kardeşim buraya kim gelir ya? Yani bu kadar insanların nurcu olmasına, cemaatlaşmasına sebebiyet vermen gerekirken tam tersine sebebiyet veriyorsun. Peki bunun bedelini nasıl ödeyeceksin? Bak ne diyor? Elbette gayet cüzi. Muvakkat hassasiyet. Hassasiyet o. Onun için söyledim. Diyanet. Birincisi evlilikte küfür. İkincisi nesep. Üç sanat. Tam sanat. Yani kendini yönetme, idare etme, kendini kendine hakim olma, davranışlarını ve sözlerine mukayyet olma. Bu sanattır, sanatkarlıktır, bir meziyettir. Bir kültür işidir bu. Kendine mukayyet olamayan aileye nasıl mukayyet olacak?
Kendine mukayyet olamayan cemaate nasıl mukayyet olacak? Nasıl uyum sağlayacak? Burada sıkıntı doğurur. Sıkıntı olur kardeş. Senden dolayı ben niye bu herkes sıkıntı çeksin? Olur. Olmaz değil. Düşe kalkar ama ya geri dönmeyi de bilmeli ya. Düştün. Düş kardeş olsun. Allah böyle bir şey istemiyor bizden zaten hiç düşme. Ama düştüğün zaman kalkmayı bilmeli. Yani Müslümanın en büyük özelliği olmalı. Düşer, kalkmayı bilir. Kalkacağız. Sonra uhuvvet alakasını bozamaz. Bozmayın. Uhuvvet alakanızı bozmayın. Sonra ihlas leması bu noktada mükemmel nasihtir. Yani abi ben bunu beceremiyorum ya bir türlü. Kardeşim İhlas Risalesini niye on beş günde bir okuyun dedi? Çünkü kainatta bir çekim yasası var. Ne olur bu lafı bir dinleyin. Kainatta bir çekim yasası var. Neyi düşünürseniz samimi olarak onu çekersiniz kendinize. Ağaç ağaç iken, ağaç ya kütük, yağmuru çekmiyor mu? Yağmurun gelmesine bir sebep değil mi, değil mi orman? Ya kütük bile Allah'ın rahmetini çekerse senin güzel düşüncen güzel neticeleri doğurmayacak mıdır? Çekmeyecek midir? Arkadaşlar evrende, kainatta çekim yasası var. Neyi düşünürseniz kainat size cevap verecektir. Kesin. Allah Resulü'nün hadisiyle diyor ki ısrarla isteyin. Çünkü çekim yasasını tahrik ediyorsun. Abi ben bu çekim yasasını yani doğruyu hangi doğru nelerdir? Nasıl düşüneceğim? Sözün, soruna cevap İhlas Risalesindeki maddelerdir. En büyük kuvvet, en büyük nokta istinat, en büyük çare-i necat, en büyük hakikat dediği var ya, o çekim yasası o. Çekim yasası o. İhlas Risalesi İhlas Suresinin açılımıdır. Kul huvallahu ehad. Allahu samet. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Kaç ayet? Dört. İhlas'ta kaç tane düsturumuz var? Dört. Her bir düstur bir ayetin açılımıdır.